Pazara neler söyleyeyim ki gerçekten çok güzel bir sosyal tesise sahip olduk. Bunu yapanlara teşekkür ediyorum. Yapanlara teşekkür ediyorum. Pazara Ramazan boyunca ikram ettik. Çay, kahve ikramı yaptık. Gerçekten pazarın buna, pazarın buna gerçekten ihtiyacı vardı. Ve tabii ki pazar ihtiyacı olmasına rağmen yine de pazar halkı bundan doymadı. Yine sosyal tesis istiyor. Muhakkak en yakın zamanda yine bir sosyal tesisi kavuşturmaya çalışacağım pazarlara. Teşekkür ediyorum pazarlara. Geçmiş bayramını da kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Buyurun. Merhaba, ben Rize Pazar'da ikamet etmekteyim. Ee, çok büyük bir eksiklik vardı. Allah razı olsun emeği geçenlerden, yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun. Ahmet Bey'e, Neşet Başkan'a hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu tesisin devamını yine bekliyoruz. Başarılar.
Gerçekten çok güzel olmuş burası. Böyle bir şeye de çok ihtiyaç vardı. Hem insanlarımızın dinlenmeleri, çay içecekleri, kahve içecekleri, sohbet edecekleri bir mekanları oldu. Hem pazarlı gençler için de bir istihdam alanı oluştu. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Belediyemiz adına da çok güzel bir şey. Umarım bu tür işletmeler çoğalır ve pazarımızda yaşanabilecek bir ilçe haline gelir. Teşekkür ediyorum.